Herkese selam arkadaşlar. Ne yapıyorsun anne?
Bugün nereye geldik kızlar?
Müziğe.
Bugün biz müzeye geldik.
Hadi koş bakalım.
Hayır kızlar, bir gelin. Şimdi biz içeri gireceğiz. Kızlar müzeyi gezecekler.
Tatlı bir.
Çorlu'dayız. Tekirdağ Çorlu. Balmumu Heykel Müzesi.
Seni gösterdim.
Gelin kızlar, içeri giriyoruz. Azra Minel. Kızlar hadi.
Hey. Hey. Oy.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ücretimizi ödeyeceğiz.
Asıl yapacağım, gelin.
İçeri gireceğiz.
Gel.
Nereden giriliyor? Kızlar buradan. Aa Azra.
Cumhurbaşkanlarıyla siyasi liderleri görüp müzeyi bitireceksiniz. Böyle başlayabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Şeritleri geçmeden, heykellere dokunmadan dolaşabilirsiniz.
Tamam. Kızlar nasıl? Kimmiş biliyor musunuz? Gel bak bak. Bak isimleri de yazıyor. Kim oldukları da yazıyor. Bak İlhan Selçuk. Kameram net değil şu an. Niye? Ha, bir dakika ayarlayayım.
Orada biliyor.
Ha, İlhan Selçuk. Şöyle burası böyleymiş arkadaşlar. Şimdi başka yere gidiyoruz. Gelin. Deniz abla sen çıkma. Yürüyün kızlar.
Endüstri cezaevimizden bu kısımda da gazeteci cezaevimizin heykelleri yer alıyor.
<laughs> Ana arkamızdan bu çıktı. Allah aşkına bu ne ya? Allah aşkına arkana anne. Arkana bak. Arkana. Çok komik. Elif şunun sırtını gördün mü? Gördüm.
Uğur Dündar.
Şurayı da beğendik.
Oo. Azra Minel bak. Uğur Dündar'mış kızım.
Kimin adı Ordinay?
Şu ortadaki. Uğur Dündar.
Diğerinin adı?
Hangisinin? Turgut Kazan.
Bunun adı?
Onunki Yılmaz Özdil.
Bunun adı?
Pınar Türenç.
Bunun adı?
<laughs> Hafsı Topuz.
<laughs> Gerçekten. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım.
Aşık Veysel Türk Halk Ozanımız Sivas'ın Şarkış ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya gelmiştir. Uzun ince bir yoldayım, dostlar beni hatırlasın dizleriyle tanınır. Aşık Veysel'in tanınmasını sağlayan kişi Anadolu Mustafa Cavit Aşıklar Bayramı'nda Anadolu Mustafa tanıtımı göndermiştir.
Deniz abla. Deniz abla. Deniz abla.
Doğum yeri olan Sivrialan'da vefat etmiştir.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Aşık Veysel bizim köylü.
Ya anne.
Geç. Devam.
Aa,
Ay ne varmış bakalım. Burası Beşiktaş.
Beşiktaş.
Süleyman Seba.
Süleyman Seba. Bu Beşiktaşlı mı?
Evet. Evet anneciğim, Beşiktaşlıymış. Bakalım yazıya ne yazıyormuş? Türk futbolcu, MİT mensubu, spor yöneticisi, Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün 30. başkanı Süleyman Seba.
Gel şu. Ben değil.
Azra'nın elini tut. Yaklaşık 70 dakika.
Eylül, arkadaşın elini tut kızım.
Anne, anne şuradan başlayalım.
Şuradan Eylül. Eylül. Eylül buradan anneciğim.
Böyle başlıyoruz. Ses sanatçılarımız Alaaddin Yavaşça ve İnci Çayırlı. Alaaddin Yavaşça aynı zamanda doktordur. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunudur. İnci Çayırlı'nın 45'lik ve 75'lik plakları bulunmakta.
Eylül bir gelsene.
Şöyle.
Bu alanda ünlü iş adamlarımızın heykelleri yer alıyor. Koçlar, Sararlar, Aydınlar, Doğanlar, Türkiye'nin sayılı zenginlerinin bağımlı heykellerini görmektesiniz.
Eylül.
Yeni gelmişler.
Ay Azra, Eylül bakın burası ne varmış bakın. Beni izleyin. Bak bu Mehmet Ali Aydınlar. Hüseyin Özdilek. Mustafa Koç. Bu Rahmi Koç. Oo, gördünüz mü?
Anne şu kapıyı ver.
Kapıyı merak etme. Burada kim varmış? Vehbi Koç.
Kaşına bak. El kaşına. <laughs>
Suna Kıraç. İnan Kıraç.
Kaşını düzeltelim mi?
Aydın Doğan.
Ben düzeltemiyorum.
Cemalettin Sarar.
Elim
Bülent Eczacıbaşı. Vay, olur muymuş? Çok gerçekçi değil mi? Gelin kızlar.
Eylül hadi gel.
Bakın burada ne var?
Anne şunu çalmaya.
Azra Minel.
Anne şunu
Gürer
Fazıl
çalayım mı?
Aykal.
Oratoryosu 2015 yılında piyanist Fazıl Say tarafından kurulan bir oratoryo.
Ellemiyoruz.
Suna Kan, Fazıl Say, Gürer Aykal ve Nazım Hikmet'ten oluşmakta. Oratoryonun yaklaşık 70 dakikalık bir solo gösterisi vardır.
Eylül bir kere baksana.
Nazım Hikmet'in şiirlerinin Fazıl Say tarafından bestelenmesiyle de oluşur.
Anne şuna baksana.
Gelin kızlar. Şu odaya. Şuraya girin. Buraya buraya Azra Minel.
Bak bak. Bak bak kim var burada?
Aa, gelin bakalım.
Buraya bakabilirsiniz.
Aa.
Rauf Orbay.
Bu alanda ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının heykelleri yer alıyor.
Eli gerçeğe benzemiyor mu?
Aynı zamanda İstiklal Marşımızın yazarı olan Mehmet Akif Ersoy'un da bağımlı heykeli bulunmakta.
Anne, anne,
Hı.
Latife Hanım'ın piyano heykelleri yer almakta.
anne bak gerçeğe benzemiyor mu?
Bakacağım anneciğim bir dakika. Fevzi Çakmak.
Oo.
Azra Çakmak. Soyadı Çakmak Azra Minel.
Evet.
Senin ne?
Nereden aldım?
Azra Minel Çakmak. Mustafa Kemal Atatürk. Azra Minel bak.
Nerede? Şu mu?
Bu da bizim atamız. Bak gel, anneciğim.
Aa, bu babamız o.
Gördün mü? Geç bir. Kemalsunal, adilenaşit.
Eylül.
Anne şuraya Bu. Koş anne. Anne koş.
Tamam anneciğim.
Anne ne olur. Gel anne.
Beyazıt Öztürk. Oo, bunun da mı varmış?
Anne. Anne.
Heh.
Ne olur gel. Çok güzel bir şey.
Azra bak bu. Azra bak bu ünlü. Azra Minel ünlü.
Biliyor musun?
Zeki Alasya. Metin Akpınar.
Anne şuraya bak. Anne.
Erdal Özyağcılar.
Anne. Anne.
Haldun Dormen.
Anne. Şuraya bak.
Zihni Göktay.
Anne.
Yıldız Kenter.
Anne şuraya bak.
Aa, çok güzel. Bakacağım Azra, sen susmuyorsun ki. Müşfik Kenter. Levent Kırca.
Anne şuraya bak.
Müjdat Gezen.
Anne.
Şener Şen. Hulusi Kentmen. Çok severim. Nükhet Duru.
Buradan buraya geçip poz versene.
Zeki Müren.
Buraya geçip poz verelim mi? Buraya geçip poz verelim.
Tarık Akan. Üf. Gerçek, ne kadar gerçek arkadaşlar. Bu ne ya? Çok gerçek değil mi? Sanki şimdi bana tepki verecek.
Gördün mü?
Tamam, şimdi gidiyoruz almaya. Bitti.
Hadi.
Gel, bitti, gidiyoruz.
Anne şu geldiğini gördün mü?
Erol Evgin. İbrahim Tatlıses.
Gelini gördün mü?
Orhan Gencebay. Zuhal Olcay. Nurgül Yeşilçay. Azra Minel. Bunlar ünlü anneciğim. Şerif Sezer.
Arkadaşıma şey.
Nilgün Belgün.
Anne arkadaşıma şey.
Aa, Barış Manço. Evet, kim bu?
Arkadaşıma şey.
Azra Minel kim bu?
Arkadaşıma şey.
<laughs> Gelin bir resmimizi çekeyim tatlım.
Anne buradan çek.
Devam. Şode.
Yok yok yok, devam et.
Bitti. Ha, burada mı?
Oradan çekiş.
Aa, gelin gelin çıkıyoruz kızlar.
Yok, aşağıya orada daha Cumhurbaşkanı odası var.
Aa, Cumhurbaşkanı odası varmış. Gelin bir bakalım hadi nereymiş?
Eylül, Eylül.
Buradan.
Eylül buradan oynasana birazcık.
Elif, Azra sen gitme gel.
Hadi gelin burada da oynayın.
Ne?
Çekiyor mu? Ha, geç annem.
Bir tane kısa şok yapıyor. Şort yapıyor.
Aa, çok iyi.
Kaçtım.
Hadi kızlar. Bekleyin, bekleyin.
Hello saçlarının yanı.
Elimi tut.
Anne alta bak.
Sen de Barbie bebeksin. Barbie bebekler korkmaz ki.
Oha.
Gel gel, bağırma. Ho Azra, Devlet Bahçeli. Necmettin Erbakan.
Oradan düşebilirim.
Hüsamettin Cindoruk. Bülent Ecevit. Kemal Kılıçdaroğlu. Recep Tayyip Erdoğan nerede? Ahmet Necdet Sezer. Recep Tayyip Erdoğan.
Abdullah Gül, Fahri Korutürk, Cevdet Gümüşsunay, Süleyman Demirel, Celal Bayar, İsmet İnönü, Cemal Gürsel ve Turgut Özal arkadaşlar.
Oo.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Azra Minel, Eylül gelin kızlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı tuşuna.
Hayır. Hayır, öyle olur mu? Hemen öyle olur mu? Arkadaşlar bu videomuzu beğendiniz mi?
Arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz yorumlara yazın.
Eylül hadi gel. Nereye?
Abone olmayı için basmayı, like atmayı. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.